Evet, gördüğünüz gibi sadece arkadan böyle diye sesler geliyor. Beni sev. Teknoker'den herkese selam. Bugün yine güzel bir ürün incelemesiyle karşınızdayız. Şöyle söyleyeyim, bu ürün öyle bir şey ki aynısının başka markasının daha iyisinin <laughs> tabii ki yirmi beş bin lira. <laughs> Ama bu fiyat performans bir, yine fiyat performans bir hoparlör. Bluetooth hoparlör. Altı Bluetooth hoparlör inceleyeceğiz. Evet, çıkarıyorum o zaman. Şöyle. Evet, bugün Mikado'nun M D B T yüz altı modeliyle karşınızdayız. Kendisi bir wireless portable speaker. <laughs> Yazıyor kanka. Ne yazarsa o. Bizde ne yazarsa o. Ne yapayım, çevireyim mi illa? Wireless'ini de çevireceğiz. Çok güzel <laughs> bir ürün kendisi. Kısaca bahsedecek olursak hemen hızlıca özelliklerini sayayım. Bluetooth özelliği var. U S B ile bağlantı var. A U X ile bağlantı var. T W S. <laughs> T W S de kanka.
He?
T W S ne?
T F T S mi?
T, T W S.
Hiç bilmiyorum.
Boş ver. Boş özellik. Geç. Şarjlı. Şarjı ne kadar gidiyor?
yirmi dört saat.
yirmi dört saat gitmiyor. yirmi dört saat diye bir ses duydunuz ya. Gitmiyor. Gerçekçi olmak lazım. Full kullanım testini yapmadık ama şöyle söyleyeyim. Müzik çalmıyorken ama açık kendisi. Aşağı yukarı bir on saat on iki saat gibi bir batarya süresi bize sundu. Ama full müzik açık ne kadar gider? Aşağı yukarı tahminimce iki üç saat, maksimum dört saat diyeyim. Gider diye düşünüyorum. Kendisi üç bin altı yüz miliamper dahili batarya mevcut. Hani artık siz hesap edin. Yani telefonda bile beş bin iki yüz var. Ne kadar gider yani? Dediğim gibi A U X'la bağlanabiliyoruz. U S B ile bağlantımız var. Bluetooth'la kullanabiliyoruz. Hafıza kartı takabiliyoruz kendisine. Evet, hafıza kartı takabiliyoruz. İçinde müzikler var tabii, çak, dıstık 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 çalıyor. Sıkıntı yok. Yani şekilde U S B'de de hani olduğunu aşağı. Bu dayılar falan hani dolmuşlar falan U S B ile hala kullanıyor ya. İşte ona mesela müzik yükleyip kullanabiliyorsun kendisiyle. Evet, bir tane de mikrofon var. Sürpriz. Evet, mikrofon. <laughs> Güzel bir mikrofonumuz var. Uzaktan kumandayla kontrol sağlayabiliyoruz kendisine. Onun haricinde iki adet içinde hoparlör var. Zaten çıkarınca göreceksiniz. <laughs> Oğlum niye niye gidiyorsunuz? <laughs> Çıkaracağım şimdi. Ondan sonracığım iki tane <laughs> iki tane hoparlörü var. Çıkarınca görürsünüz. <laughs> Devasa. Abi yapmayın, odaklanamıyorum ya. Oh evet, ee, evet mikrofonu var dediğim gibi iki adet de hoparlörün birleşimiyle olmuş bir e, kendisi speaker. Bu arada kayıt özelliği de varmış. Onu da söylemiş olalım. Mikrofonla ses kaydı yapabiliyorsun. Bir kayıt alabiliyorsun. Ama ne derece kaliteli olur o tabii tartışılır. Ama kayıt alınabiliyor. Size şöyle söyleyeyim. Burada hiçbir şekilde yazmıyor. Özelliklerine baktığınız zaman da muhtemelen yazmayacaktır ama kendisiyle karaoke bile yapılır. Evet, böyle, böyle arkadaş ortamında falan eğlenceli bir şey oluyor yani bu. Biz kendisini neyde dinleyeceğiz biliyor musunuz? Bir tane arabamız var. Renault Twingo. Kendisinde ses sistemimiz de yok. İki tane hoparlör mevcut sadece. Arkadaş bize geldi. Dedi ki derdime bir çare bulun. Dedik ki biz bilgisayarcıyız. Beni ilgilendirmez dedi. Siz de her şeyi çare buluyor musunuz? İyi tamam dedik falan filan. Yani Zaten bilgisayarcıyız ama bilgisayardan hariç her şeyi soruyorlar ama. Ondan sonra sordu bu ne yapabiliriz? Dedim ses sistemciye git. Yok dedi benim o kadar param yok. Dedim nasıl olur? Dedi bu ses sistemi en kötüsünü taktırmaya kalksak dedi on bin lira para alıyorlar şu an. Falan öyle muhabbet sohbet ederken bu çıktı karşımıza. Bunu verelim dedik kendisine. Evet onu da deneyeceğiz. Şimdi arabada <laughs> zaten dedi gelmek gerekirse. Arabada ses sistemi yok, bunu deneyeceğiz. Daha başka şeyleri de göstereceğim size. Kısaca özelliklerinden bahsettim. Ha şu ne işinize yarar? Mesela diyor ki bir tane ölçü vermiş. Her diyor bir speaker dört ohm. Al hadi yap bu özelliği. Ne yapacaksan yap bu özelliği. Yani bunları okumaya gerek yok ya. <laughs> Bu arada <laughs> üstünde yazıyormuş şarj süresi beş yedi saatmiş. <laughs> beş yedi saat yazıyor. Operation time iki yüz saat diyor. Tamam bizim dediğimiz gibi işte. E ben de öyle dedim. Allah'ım yarabbim. E şimdi kutumuzu açalım. Evet ne geliyor kutunun içerisinde? Hemen bakıyoruz. Bir adet şarj adaptörü. Klasik. Uzaktan kumanda. Bu. Bunu da kontrol ediyorsunuz. Hiçbir işimize yaramayacak. Kullanım kılavuzu. Bir adet de o devasa mikrofon. Bunu açalım. Hop. Hoppa. Kendisi de bu tip bir şey işte. Dediğim gibi mesela marka vermeyeyim ya. Bunun bir tane bir marka var biliyorsunuz siz. Bu marka kendisi yirmi beş bin lira aynısı. Aynısı ya. Aynısı. Şöyle şurada bir jelatinimiz var. Söktük. Şöyle söyleyeyim size. R G B renk geçişleri var her bir hoparlörümüzde. Böyle modları falan var. Hatta şöyle açalım bakalım bir. Evet. Görüyorsunuz. Mükemmel bir görüntü. Bunun modları vardı. Hemen onu da size şey yapayım. Şurada bir tuş var. Şöyle. Light switch. Hemen bir mesela bak değiştirelim. Bu arada sese göre yani çalınan müziğe göre de bunlar değişiyor. Yani ritme ayak uyduruyor.
Kalite be.
Tuşlardan bahsedeyim isterseniz burada. Şöyle yatırayım. Böyle anlatmayı çok seviyorum. <laughs> Nasılsın?
İyiyim kardeşim.
<laughs> Burada mikrofon ayarımız var. Mikrofonu açtığımız zaman işte mikrofonun sesi ve ekosunu ayarlayabildiğimiz ayarlama şeyimiz var. Burada da basını ayarlayabildiğimiz ve tizini ayarlayabildiğimiz yine bir ayarımız mevcut. Bu zaten bildiğiniz volüm sesi, şey volüm ayarı, volüm sesi aynı şey ama ses ayarı. Buradan müziklerde geçiş yapmak için işte ileriye durdurma, geriye falan gibi. Şu mikrofon kayıt için ses kaydı alıyor demiştik. Onun için. Bu ışıkların ayarlanması, R G B'sinin ayarlanması. Bu da mod değişikliği. A U X, Bluetooth modu, A U X modu falan bunları burada değiştiriyoruz. Şurada bir dijital ekranımız mevcut. Burada da girişlerimiz işte U S B, hafıza kartı, A U X, mikrofon, yine manuel şey kablolu bağlamak istiyorsanız mevcut. Şurada D C var, o ne? Sen daha iyi bilirsin.
Üç işte power.
Denedim. Burası da açma kapama tuşumuz. Evet, bu kadar yeter. Mikrofonumuzda da hemen onu da gö- açma kapama olayımız var sadece. Şöyle açıyoruz. Bir ışık yanıp sönüyor burada. Başka bir şey şu an yanmaz. Evet, şu anda bir mikrofonumuzu açalım bakalım. Tabii bu yakın olduğu için. Alo, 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 alo.
İlahi patlat ya.
Medine.
Varamadım.
İstek geldi Ali Cabbar.
Sevdiği kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Gavat Ali Cabbar. <laughs> Sevdiği kızı başkası alıyor. Bizim Ali Cabbar gırnata çalıyor. Gavat. İşte böyle bu. Buradan kapatalım artık ya. Evet şimdi bir de evet doğru bir bağlayalım telefonumuzu. Ben bağlamayayım. Arkadaş bağlamış zaten. Bluetooth'la bağlandı hemen.
Ne ateş var ne de duman ama.
Evet şimdi geçelim bunun. Yani denemesini yaptık aslında da öyle bir bakalım hangi alanlarda kullanabiliriz. Onları falan göstereceğim size. Muhammed, Muhammed bir bakar mısın? Hey, hey. Bir, iki, üç. Sımsıkı taş gibi, sımsıkı taş gibi. Dim, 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 dim. Mahalleliden özür diliyoruz. Deneme yaptık sadece. Bu işe yarıyor işte. Beni nasıl duyuyorsun şu an?
Çok rahat.
Güzel mi?
Evet.
İşte bu işe yarıyor arkadaşlar. Bütün mahalleliden özür diliyoruz verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı. Deneme yaptık. Belediyeye satacağız bunu. Ondan dolayı. Tamam. Geliyorum o zaman. Geliyorum. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Evet az önce ne işe yaradığını gösterdik. Mesela dışarı çıktınız. Arkadaşınızın ziline basmak istemiyorsunuz. Çünkü babası uyuyor. Bu şekilde mikrofonu açıyorsunuz. Arkadaşınıza sesleniyorsunuz. Camdan çıkıyor bakıyor. Şimdi bir deneme daha yapıyoruz. Arkadaşımızın çalışma ofisi artı evine geldik. Burası ne ben de bilmiyorum. Şimdi zile basmamamız gerekiyor ama bassak da olur. Basalım bir. Bakalım zile kapıyı açacaklar mı? Evet basıyoruz arkadaşlar. Zil çalıyor şu an ama bakalım. Hatta tıklatalım. Yok. Evet ama buyunuz varsa bundanınız. Şöyle koyuyorsunuz buraya. Şöyle ortaya koyun, tamam mı? Başlıyoruz. Samet, Samet, Samet. Arkadaşım.
O kim ya? Oğlum ne yapıyorsun ya?
Zile bastık duymadın. Mecbur bunu kullandık biz de.
Yapacak bir şey yok kardeşim ya.
Ama nasıl ama?
Zenginlik kardeşim ya.
Şimdi bu olunca duyuyorsun ama değil mi?
Aynen duyuyorum.
İşte Mikado'nuz varsa bu şekilde basit. <laughs> Arkadaşlarınıza ulaşmak bu kadar basit. <laughs> Teşekkürler Samet.
Teşekkürler Teknoker.
Görüşürüz. Evet şimdi ne yapacağız? Arabamızı gösterelim Muhammed Bey. Arabamız bu şekilde bir Twingo'muz var işte dediğim gibi. Hurdacıdan aldık. Şaka yaptım. Arabamız güzel.
beş yüz liraya mal oldu.
Evet beş yüz liraya. Ulan bu arabalar bile iki yüz. Kaç para verdin lan sen bunu?
iki yüz bin.
iki yüz bin lira olmuş la. Herkese çözümümüz var. Bu arkadaşımızın da arabasında iki tanecik hoparlör var. Bunda da iki tane hoparlör var. Bakalım hangisi daha kuvvetli? Hangisiyle daha iyi müzik dinleyebiliriz? Hemen arabaya geçelim. Buyurun. İlk önce arabanın sesini aç kardeşim. Müzik açalım bir tane arabadan. Bunu da bu şekilde koyuyoruz. İstediğiniz yere koyabiliyorsunuz. En güzel özelliği de bu. Sonla son ses ver. Laybo. Kap <laughs> arabanın üstü açık, başımıza güneş geçti ya. Evet. Evet gördüğünüz gibi sadece arkadan böyle diye sesler geliyor. Ama Mikado'nuz varsa hemen Bluetooth modunu almışız.
Bluetooth connected.
Evet bağlandı.
Mütevazi endişe.
Gördüğünüz gibi şimdi direkt arabanın sahibine soruyoruz. Hangi ses daha iyiydi?
Hiçbir şey söylemiyorum, direkt alıyorum.
Sattık. Gördüğünüz gibi hemen sattık. Teknoker nokta com'da ürünü bulabilirsiniz arkadaşlar. Televizyonda reklam yayınlanmış gibi oldu. <laughs> Arabada da denemiş olduk. Bence gayet keyifliydi. Ses sistemine on bin lira, yirmi bin lira para vermektense bu şahesere şu anda mevcut durumda üç bin civarlarında olması lazım tabii ama şimdi fiyat da net veremiyoruz arkadaşlar. Dolar kurundan dolayı. Girerseniz bakarsınız aşağı yukarı üç bin civarında. Bir de bunun şöyle bir avantajı var şimdi. Onu da göstereyim. Arkadaş araba kullanıyor ve müzikten mesela duymuyor beni. Veya odaklanmış duymuyor. Hemen şu şey. Veya arkadaş arabada kullanırken uyudu kaldı, kaza yapacağız. Şöyle açıyoruz. Uyan! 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 Öyle dedik miydi? Seslenebiliyoruz. Bunu da bir avantajını söylemiş olayım. Şimdi çıkmam lazım. <laughs> Kapıyı açar mısınız? <laughs> Piştik de biraz. Bir diğer işe yarayan bir şey daha göstereyim hemen. Arabayı göster. Arkadaş apartman girişine, ev girişine park etmiş. Mesela bunu şey yapmak istiyorsunuz. Hemen şöyle açıyorsunuz mikrofonunuzu. yirmi A C V sekiz yüz elli dokuz. yirmi A C V sekiz yüz elli dokuz. Yanlış yere park ettiniz. Lütfen arabanızı çekin. Bu şekilde duyurabilirsiniz. Şimdi tekrar içeri geçeceğiz. Tabii ki de Mikado'muz var. Ne yapıyoruz? So- Samet, Samet, Samet kapıyı aç Samet. Samet! Evet, gördüğünüz gibi. İşe yaradı. <laughs> F B I open the door. Bu şaheseri de bu şekilde test etmiş, görmüş olduk. Yani anlatabileceğimiz her şeyi anlattığımızı düşünüyorum. Dediğim gibi şu an tek olayı aslında kıyaslayacaksanız şu şekilde kıyaslamanızı öneririm. Bunun bu şekilde olan, bunun özelliklerinde olan şeyler, Bluetooth hoparlörler, öyle diyeyim artık. Genelde aşağı yukarı on beş, yirmi, yirmi beş bin civarlarında özellikleri biliyorsunuz, bilindik markalar var. Konuda araştırırsanız. Onun yerine bu üç bin küsur bantlarda bir fiyatı var. Mikado'da zaten bildiğimiz bir marka biliyorsunuz. Biz beğendik şahsen hoparlörü sistemi. Size de öneriyorum, tavsiye ediyorum. E tabi gerçekçi olmak gerekirse fiyat performans diyoruz. İlla ki bazı bası yüksek olan şarkılarda, müziklerde full bası açtığınız zaman ve sesi de yükselttiğiniz zaman illa ki patlamalar meydana geliyor, cızırdamalar. Ama dediğim gibi bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Tam bir fiyat performans ve tüm işlerinizi görebileceğiniz, müzikle alakalı işlerinizi görebileceğiniz bir hoparlör kendisi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayınız. Artık beğenirseniz demeyeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Onu zaten basıyorsunuz değil mi? Basarsınız artık yani. Beğendiyseniz beğene basarsınız. Başka türlü nasıl belli edeceksiniz? Ama siz yine de videoyu beğenin abi. Gayet okey bence. Güzel. Bize destek olmuş olursunuz. Onun haricinde yorum yapın. Mutlaka bekliyoruz yorumlarınızı. Gerçekten dikkate alıyoruz. Ha ne olur atıyorum abi bu değil de şu var bunun fiyatlarında. Bunu tercih edebilir miyiz? Tabii ki hay hay değerlendiririz. Sıkıntı yok. Abi işte şunu ince... Tabii ki inceleriz. Ne olacak ya? Sıkıntı yok. Yorum yapın siz. Yani o yüzden beğenip yorum yapmayı unutmayın ve abone olursanız hiçbir zararınız olmaz. Hiçbir kaybınız olmaz. Size de bir zararı yok. Bak bildirimleri açmak o biraz şey. Yani severseniz kanalı bildirimleri açarsınız. Ama abone olmak hiçbir şey kaybetmiyor. Ya paralı değil, bir şey değil. Ne olacak ya? Bas abone ol yani, ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Ben mesela bir video izlediğim zaman beğenirsem adamı, videoyu abone de oluyorum yani, destek olsun maksat. Doğru mu? Abone olun geçin yani, ne olacak? Allah Allah. Sizi seviyorum. Siz de beni sevin. Beni sev. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kapat artık. <laughs> Kapat.